Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve zul karneyni lem yu'raf nebiyya keza Luqmanu fahzar an cidali. Yani müellifimiz nübüvveti ele alırken efendim nübüvvet meselesini ihtilaflı, nübüvvetle ilgili ihtilaflı bazı meseleleri de e, zikrediyor. Mesela kadınların peygamber olup olmaması daha evvel geçti. Yani evvelki derste. Şimdi de erkeklerden nübüvveti ihtilaflı olanlar, e, nübüvveti ihtilaflı olanlar dört kişi. Bir e, Zülkarneyn, iki Lokman, üç Hıdır, dört efendime söyleyeyim dördüncüsü Uzeyr. Bu dört kişinin nübüvvetinde ihtilaf vardır. İşte bu, bu beytlerde onu ele alıyor diyor. Ve Zülkarneyni, Zülkarneyn İskender diye e, diyoruz. Ama Kur'an'da geçen ifade Zülkarneyn'dir. Onun için müellif onu kullanmıştır. Zülkarneyn lem yu'raf nebiyya. Peygamber olarak bilinmiyor. Yani müellifimiz Zülkarneyn'in nübüvvetini tercih etmiyor. Keza Lokman. Lokman da hani Kur'an'ın bir suresine isim olan Lokman, o da e, nebi değildir. Fahzer an cidali, bu konudaki tartışmalardan sakın. Yani e, kısaca müellif hem Zülkarneyn'in hem Lokman'ın nebi olmadı tercih ediyor. İkisi de birer salih kul ki Lokman'la ilgili hala mesela literatürde, İslami literatürde Lokman'dan <clears throat> Lokman Aleyhisselam'a atfedilen birçok söz, ifade bulunuyor. Ey mücadeletin illa billeti hiye ahsen. Bu ey mücadeletin an cidalinin tefsiridir. Yani tartışmadan uzak dur, illa billeti hiye ahsen. Sadece güzel bir şekilde olan olursa E, efendime söyleyeyim, yani kimseyi kırmadan, hakkı da inkar etmeden böyle güzel bir şekilde ilmi bir mücadele, o zarar yok. Ama yok gürültü patırtının olduğu, bağırtı çağırtının olduğu, yok hakkın inkarının olduğu, o gibi e, kötü tartışmalardan uzak dur. Yunus bunu biraz çok sıcaktı, ben alamıyorum. Sen demek ki <laughs> biraz soğuk, azıcık. Evet. Vahva ki o ahsen olan mücadele nedir? Enne zahirel edilleti, delillerin zahiri yuşiru ila nefsin nübüvveti anil unsa, kadınların peygamber olmadığına işaret ediyor diyor. Ve an zil karneyni ve Lokmana ve nahvihima. Zülkarneyn, Lokman ve benzerlerinin. Mesela Ketubba, onun da peygamber olmadığını bir delillerin zahiri onu gösteriyor. Ama evvelki derste ben bilakis özellikle Meryem Aleyhisselam'ın nebi olduğuna güçlü delillerin olduğunu düşünüyorum. Ya Meryem'u innallaha astafaki ve tahharaki ve astafaki ala nisa'il alemin. Yani bu iltifata e, gördüğümüz kadarıyla birçok nebi mazhar olmamıştır. Dolayısıyla yani kanaatimce, tabi kanaatimi söylüyorum, e, Meryem Aleyhisselam nebi olma ihtimali yüksektir. Ki onun e, yetişme tarzı, özellikle bir peygamberin <clears throat> terbiyesinde yetişmesi, ondan sonra günahtan çok steril, çok uzak bir ortamda yetişmesi, bütün bunlar onun nebi olma ihtimalini Allahu alem destekler mahiyettedir. Fe innehu aleyhisselam, çünkü Resulullah aleyhisselatü vesselam kal buyurmuş, la edri enennehu nebiyyün em melik. Bu Tübba'in peygamber mi veya melek mi olduğunu bilmiyor. Ha demek ki Tübba'in melek o şey, em melikun, melektir, melikun. Yani kral mıdır? Yani mümin bir kral mıdır veya peygamber midir bilmiyor. Ha demek ki nübüvveti sabit değil Tübba'in.
Ve kel Hadıri, Hızır aleyhisselam. Fe innehu da kîle nebiyyun, kimisi peygamber, ve kîle veliyyun, ve kîle rasulun alâ mâ fi't temhid. Temhid adlı kitapta da temhid, Bakillani'nin usulü dine dair bir temhidi var. O mudur, başka bir temhid midir bilmiyorum. Ama diyor temhidde e, bazıları Hıdır'ın e, Resul olduğunu bile söylemiş. فَلَا يَنْبَغِي لِأَحَدٍ أَنْ يَقْطَعَ بِنَفْشٍ اَوْ اِثْبَاتٍ. Yani madem konu diyor tartışmalıdır, kimsenin yani kesin bir hüküm koymaması, ne olumlu ne olumsuz. Yani kesin yok illa peygamber değildir dememekte bu saydıklarımız. Hem kadınlar hem de Zülkarneyn, Lokman, Tübba, Hıdır. Bunların kesin peygamber olduğuna da karar vermemek, kesin olmadığına da karar vermemek lazım. فَاِنَّ اِعْتِقَادَ نُبُوَّةِ مَنْ لَيْسَ بِنَبِيٍّ. Çünkü peygamber olmayan birinin nübüvvetine inanmak küfürdür. Nasıl ki nübüvveti sabit olanların nübüvvetini inkar etmek küfür olduğu gibi. Tabi bu şeyde kesin sabit olanlarda, ama nübüvveti kesin sabit değilse e, ehli ilim bir kimse içtihade binaen bir nübüvvetin şey bir şahsın nübüvvetini içtihadına binaen inkar ederse o delili inkar olmuyor, o küfür olmuyor. Veya aksi, yani bir kişi e, onun içtihadı, ilmi verilerdeki delaletler e, bir kişinin nebi olduğunu ispat ediyorsa, o da bunu söylerse o da küfür olmaz. O dediği peygamber olmadığı kesin olan bir kişinin peygamber olduğunu söylemek küfür. Peygamberliği kesin olan bir kişinin peygamberliğini inkar etmek küfür. Kâle İbn-i Cema'a, İbn-i Cema'a Emali'nin şerhi uhtulife fi nübüvvetil İskenderi. Yani İskender dediği Zilkarneyn. Onun nübüvvetinde ihtilaf var. Fekile leyse bi nebiyyin bel melikun mu'minun adilun. Kimisi peygamber değil, belki mümin, adil bir kraldı ki vehvel hakku. Hak olan da odur. Yani İbn-i Cema'nın tercih ettiği bu. Ve kâle Mukatil. Mukatil huve nebiyyün.
Mukatil bin Süleyman biliyorsunuz tabiinlerin küçüklerinden sayılır. Yani üçüncü tabaka sayılır. Demiş o nebidir. Ve yueyyiduhu ma fi suretil Kehf. Kehf suresinde işte Kur'an ve yeselûneke an zil karneyni kul se'etlu aleykum minhu zikra inna mekkenna lehu fil ardı ve ateynahu min kulli şeyin sebebe. İşte kıssanın siyakında devamında ona emrin geldiğini beyan eden ayetlerden onun nebi olduğunu ve vevâfekû Dahhak. Dahhak da mukatile uyarak, yani o da tabi'in alimlerinden müfessir e, olan Dahhak, o da e, Zülkarneyn'in nübüvvetini tercih etmiş. Kal yine İbn-i Cema'a وَاخْتُلِفَ fi Lukman. Lukman da ihtilaflıdır. Fakile nebiyyün ve kile la. Bel huve veliyyün. O bir Allah'ın dostuydu ki ve huvel hakku, hak olan da onun salih bir kul olmasıdır. Ayet-i kerime ve izkâle Lukman libnihi ve huve ya'izuhu ya buneyye ve lekad âteynâ Lukmânel hikmete en şükür lillah. Bütün bu ifadeler onun kesin bir salih kul olduğu kesin. Ama bu salah ile birlikte nübüvveti var mı yok mu o ihtilaf. Kal yine İbn-i Cema'a der ki vel İskenderu isnani. İki tane İskender var. Rumiyyun bir Romalı olan İskender ki ve huve sahibi Hıdır. Hıdır Aleyhisselam'ın arkadaşı, yani Hıdır'ın muhatap olduğu İskender. Bir de ve Yunaniyyun, yani Makedonyalı İskender de diyorlar. Ve huve sahibi Aristo, Aristo'nun arkadaşı. Ve mahallun nizai, nübüvveti tartışmalı olan hangisidir? Huvel evvelu, birincisidir, ikincisi değil. Kal ve Lukman diyor Lukman, yani bu İbn-i Cema'a diyor, telmeze li elfi nebiyyin. Telmeze fa'lele vezninde rubai mücerret sigasıdır. Fiilidir. Telmeze yani öğrencilik yaptı li elfi nebiyyin, bin peygambere öğrencilik yaptı. Yani tabii bu yine kaynaklarda yer alan bir bilgi yani. Ha tabii bu bin peygamber, bunun iki ihtimali var. Bir, yani bin peygamberi görecek kadar uzun bir zaman yaşamış, o manada kabul edilirse bu efsane olur. Yani şey İsrailiyat kabili olur. Yok yani kendi çağında bin kadar peygamber vardı ve bunlara hepsine öğrenci oldu. Ha, bu olabilir yani. Mümkündür. Ve nukile anil müfessirin, müfessirlerden kim minhum Mücahit, Mücahit bin Cebir, Hazreti İbn Abbas'ın Mekke Tefsir Medresesi'nin öğrencisidir. Hicri yüz dörtte vefat etmiştir. O der ki innehum kalu, tarihçiler şöyle diyorlar. Bunu Mücahit diyor. Yani kendi çağındaki tarihçilerden naklen meleket dünya şarkan ve garben müminani. Dünyayı doğudan batıya, yani bütün dünyaya ma iki kişi sahip oldu. Şey, dört kişi aslında. İki kişi bir müminler Süleyman ve Zülkarneyn'dir. İki kafir de Buhtun Nasır ve Nemrut bin Kenan'dır. İntihar. Tabi İskender'in dünyanın büyük bir kısmına veya <clears throat> işte mamur olana malik olduğunu gösteren ve Süleyman'ın da o konuda çok tarihi veri var. Ama Buhtun Nasır ile Nemrut hakkında o kadar bir veri fazla yok yani. İntiha İbn-i Cema'nın söyledikleri bitti. Ve kâlel Kurtubi, Kurtubi diyor ki ve seyemlikuha min hâzihil ümmeti khâmisun. Bu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmetinde beşinci bir kimse de bütün dünyaya sahip olacak. O da Mehdi'dir. Evet. Ve kîle sümmiyel İskenderu zel karneyn. İskender'e niye zel karneyn denilmişti? لِأَنَّهُ بَلَغَ مَغْرِبَ الشَّمْسِ وَمَطْلَعَهَا. Çünkü güneşin batısıyla doğusunu oralara ulaştığı için ona Zülkarneyn denmiş. Kema kâlu Zühri ve ihtarul Bağavi. Tabi bu da <clears throat> bu bilgi de İsraili bilgiye dayanıyor. O İsraili bilgi şu. <clears throat> Dur, görüntü yok mu ya? Bir dakika. Görüntü yine kaybolmuş. Bir saniye. Acaba aha, açıldı mı? Ha, yeni açıldı. Evet. Tamam. لأنه işte Zühri ve Bagavi'nin bu görüşü, yani bundan dolayı İskender Zülkarneyn dediği, ha ben neye binaen bu İsraili bilgi dedim? Çünkü o zaman da şuna inanılıyordu. Dünya düz bir parça ve güneşin battığı yer belli, oradan batıyor. Doğuda da doğduğu yer belli. Dolayısıyla <clears throat> şey, İskender'in buralara, yani güneşin tam doğduğu yere ve güneşin battığı yere. Onun için dedim bu bilgiler de İsraili bilgilerdir. Evet. Vakil bir kavle göre umruhu elfun ve sittumiyetin, bin altı yüz İskender bir zaman yaşamış. Bu da İsraili bilgidir. Vakile elfan, kimisi iki bin yaşamış. Kema ruya, nitekim e, rivayet olunur ki enne Kus bin Saide, Kus bin Saide bu ehli fetretten biridir. E, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, nübüvvetini haber verenlerden birisidir. O Ukaz Panayır'ında onun irad ettiği hutbeler mevcuttur. Yani edebiyatta. Ve lemma hatab söylüyor demek. Lemma hatabe bi suqi Ukaz, Ukaz Panayır'ında bir konuşma irad edince, hataba konuşma arkadaşlar. Tabi bizim İslami dönemde hutbe derken minbere çıkıp namazdan önce ve sonra irad edilen hutbeler genelde anlaşılıyor. Ama hutbenin anlamı konuşma. Yani işte bu e, Ukaz Panayır, Panayır'ında bu Kus bin Saide bir konuşma irad edince kâle fi hutbetihi, şöyle dedi ki konuşmasında: Ya ma'şara İyad bin Sa'b Zülkarneyn melekel khafikayn ve ezelle thakaleyn ve ummira elfeyn ثُمَّ كَانَ ذَٰلِكَ كَلَحْظَةِ الْعَيْنِ. Secali konuşuyor ya. Ey İyad bin Sa'd'ın cemaati, Zülkarneyn melekel khafikayn, yani insan ve cinlere malik oldu.
Ve ezelle thakaleyn, insan ve cinni kendine zelil kıldı, emrine amade kıldı. Ve ummira elfeyn, iki bin yıl yaşadı. Sümme kâne zâlike kelahzatil ayn. Sonra öldükten sonra o ömrü bir göz kapama gibi. Yani öldükten sonra geri bir şey kalmadı. Vel ekseru, çokları ala enne zel karneyn kâne fi zaman İbrahim aleyhisselam. İbrahim aleyhisselam zamanındaymış. Ve huve sahibul Hıdır. Hîne talebe aynel hayati fevecedel Hıdır ve lem yecidha. Yani İbrahim Aleyhisselam zamanında Hıdır Aleyhisselam hayat suyunu talep etti, buldu, içti. Şey İbrahim Aleyhisselam hayat suyunu talep etti. Fevecedel Hıdru. İbrahim bulamadı, Hıdır buldu. Ve yani ona, onun için Hıdır o hayat suyunu içince efendime söyleyeyim ölmedi. Hala tabi bazı e, alimler e, Hıdır'ın hala hayatta olduğunu söylüyor. Ve İslam ilim tarihinde Hıdır'ın yaşıyor mu, ölmüş mü çok tartışmalı bir konudur. Bu konuda Suyuti'nin bir risalesi var. İbn-i Hacer'in de böyle bir risale <coughs> çapında yazdığı bir metin var. Ama Allahu Alem bu bilgiler de İsraili bilgilerdir. Yani hayat suyu yok, içti, ölmedi. Ha, ölmemesi Allah ona kadirdir. Ama hayat suyu diye bir su yok yani. Bu tamamen İsrail bilgidir. Vakil bir kavle göre kâne fi fetreti beyne İsa ve nebiyyina Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Bu İskender İsa ile Efendimiz arasındaydı. Ve bihi cezeme Abdülhak fi tefsir. Abdülhak yani İbn Atiyye el-Endülüsi El-Muharrarul Veciz adlı tefsirinde buna kesin kat etmiş. Ama bugün sanırım mevcut yeni dönem tarihçiler, tarih yazıcıları onun şeyden önce olduğunu, İsa'dan önce olduğunu. Ve agraba ba'duhum, mana agraba ba'duhum yani ete ba'duhum bi kavlin garibin, bazıları şöyle ilginç bir görüş getirmiş. Fecema'a beynel kavleyni, iki görüşü birleştirerek bi ennehu ummira tavilen hatta edrake zemenel fetreti.
Yani o İskender'e uzun bir ömür verildi. Öyle ki fetret, fetret yani İsa Aleyhisselam'la Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arasındaki o dönem, o döneme yetişinceye kadar yaşadı. Ama bunlar, bu bilgilerin tamamı hemen hemen İsraili bilgilerdir. Kaynaklarımızda yer almıştır. Biz de tabii gelince okuyoruz. Ama okumamız demek bunu doğrulamamız anlamına gelmiyor. Evet arkadaşlar. Peki. Burada duralım. Ve sev'a İsa sevfe ya'ti sümme yutvi lideccalin şakiyyin zî habâl. Peki.